Zeynep gel ya. Niye bu kadar korkuyorsun bu dişçiden? Adamın küçük bir tane iğnesi var, onu ağzına sokacak ya. Ya Zeynep, geldik.
Yine mi? Hayır hayır istemiyorum.
Bak bu doktor benim kaç dişime dolgu yapmış adam ya. Dur bakayım. Amca benim bir arkadaşım var. Do- diş doktorundan çok korkuyor. Sen onu bir tedavi etsen olur mu? Oy. Aa, hepinizin dişlerini sökeceğim. Ben bu adama geldim ama bir saniye, siz kimsiniz? Ben Doktor Muhammed. Ben Ahmet'e gelmiştim Zeynep. Adam değişmiş, bu da deliymiş ya. Hmm. <laughs> Zeynep burada bıçak var.
Gidelim gidelim çabuk çabuk.
Burada bıçak var Zeynep. Gidelim gidelim çabuk çabuk. Zeynep kapıya ne oldu? Zeynep? Zeynep buradan ya bunlar hep niye bizim başımıza geliyor? Buradan kaçmamız lazım her zaman yaptığımız gibi.
Arkada bir kaçış var, hemen gidelim.
Zeynep anahtar bulmamız lazım. Zeynep anahtarı buldum, anahtarı buldum. Gel gel. Ah.
Asya bir kere gittik marketten kaçtık. Ya, bir yerlerden sürekli kaçmak da zorundayız. Hep, hep delilere denk geliyor. Sen yaptın beni bu duruma. Sen düşürdün ya işte.
Ya ama buranın burasının doktorunun değiştiğini ben bilmiyordum ki. Ben ne yapayım? Ah, ayağım kaydı. Zeynep hızlı ol.
Özür dileyeceğim de bunu sanıyorsun.
Ah, bir şey diyeceğim ya.
En çok
Zeynep bak o markete söylediler ama çalışanları değiştirmişler. Ben oraya gideceğim. Cips almaya. Seninle parti yaparız, fena mı olur?
aa, patlamış mısır falan, cips falan, hala çok güzel.
Aa Zeynep geçemiyorum. Zeynep.
Ölmüyorsun. Altındaki güzel mi?
Şey e, Zeynep. Ya sonunda geldik buraya, gel buradan kaçalım.
Efendim?
Ih, bu takma dişler çok kötü.
Kanamış sanırım.
Hayır kanamadı. Bir saniye. Oo. Allah'ım ya. Zeynep ya. Of, şu cebimdeki telefon da zır zır yaptı. Ayağım kaydı. Bence bunlar kanamamış. Bu insanların ağzını çalkaladığında kanayan su. Ee, Nereden gideceğiz?
Ya da boya boya. Bence büyük ihtimalle bu boya ya. Şuradan şuradan Asya.
Ay dur geliyorum canım benim. Ah, Zeynep. Oo, geldik.
Bunlar kaygan bir macun. Hep sen bizi buralara getirdin ya. Hep. Bak gördün mü dişlerimin ağrısı kalmadı. Dişlerim beter oldu şu an.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ben mi söyledim? Ben biliyor muydum bu adam deli diye? Hı?
Yani sen bana dedin ki Muhammed Hoca çok iyi, Muhammed Hoca çok iyi.
Ya Ahmet dedim ben sana. Yalan söyleme. Muhammed şimdi gelmiş.
Ahmet Muhammed.
Ya diğeri Ahmet'ti. Bugün değişim saatiymiş. Taksici mi bunlar, değişim saatleri var ama evet var yani. Ah, Allah'ım. Ah. Ay Zeynep.
Asya bak zorundayız.
Zeynep geldik geldik ya, sonunda geldik. Allah'ım sonunda geldik. Oh. Nereden gideceğiz? Kesin havalandırmadan bak. Atladın mı?
Evet, çok zor geliniyor ama olsun, şu motoru iyi ki var ya.
Zeynep on bir saattir buradan kaçmaya. Şş, şş, şş. Adam uyuyor, uyuyor. Ne yapacağız ya? O butona tıklayacağız. Tıkla. Tıkla tıkla. Ah, Zeynep koş koş koş. Zeynep. Ya bu adamı da döveceğim ben, biliyor musun? Zeynep. Orası açık değil mi hala? Allah'ım ne olur hala açık olsun. Geç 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 buradan. Ya Zeynep. Uf, uf, on bir saattir buradayız ya.
Aslında biz bu video, yani bu şeyi az önceden beri tamamlıyoruz da yani arkadaşlarımız olsaydı keşke. Yarım saattir boşu boşuna nefes tükettik kendi kendimize ya, kendi kendimize konuşarak.
Keşke video çekseydik. Zeynep sana bir soru soracağım. Sence bu bir video olsaydı kaç like alırdı?
Bence en fazla bir e, elli like kalması gerek.
Hmm. Ben bunun videosunu çekeyim en iyisi. İyi de para kazanırız ha. <laughs> Like başı para almıyorum. YouTube'dan hiç para almadım şu ana kadar ama olsun. Dur dur dur. dur. Zeynep ayağın mı kaydı, iyi misin? Allah'ım şans eseri, şans eseri, şans eseri.
Ne videosunu çekerken gittiğinde adama mı geleceksin?
Ya. Ay aynen ya. Beni de delirtti. Hayır, o kadar emek verdim, o kadar emek verdim ben ya.
Sırf arkadaşların içinse o zaman da kaç like gelmesi gerek biliyor musun bu cesaretin sayesinde?
Ee, ben
Ben de geleceğim. Bak ben de geleceğim. Bir k like gelmesi gerek.
bir K like mı? Ne?
Evet.
Bu deli adamın buraya gelmemiz için zaten şu an video çekmiyoruz. Nasıl acaba like isteyebiliyorsak biz de böyle bir ins- yani böyle insanlarız. Değil mi?
Yani keşke gelse. Bu deli adama kadar geldik yani evine kadar.
Yani keşke bir kamera bizi şu an çekiyor olsa. <laughs> Allah'ım. Şu an bir kayıt olsaydı bunu kesin durdururdum ama kayıt yok zaten, neyini durduracağım? Ah, <laughs> ay. Allah'ım ya Rabbim, sana şükürler olsun. Sonunda Zeynep kapıları dene dene bitmiyor. A, nasıl öldün sen ya? Ay ayağın kaydı ya.
Ne bileyim.
Zeynep valla ben şu Roblox hobileri oynaya oynaya artık her şeye öldün diyorum ya. Roblox hobileri de eğlenceli oluyor ama biz bunları neredeyse gerçek hayatta yaşıyoruz ya.
Yani yani gerçek hayat yaşıyoruz şu an biz.
Zeynep bence yine havalandırma çünkü ben arkasını gördüm, orası da boş.
Ya nerede havalandırma var? Allah'ım bir çıkışı olsa. Abicim sen ne diyorsun bir söyle. Adamın dişlerinden artık bir şeyler akıyor.
İngilizce konuş. O İngilizce konuşuyor. Bizim şey Deli Mahmut. O hep öyle konuşur.
Ay deli Mahmut ağzında ne oldu? Ne oldu? Çocuğum kolye takmış, altın kolye.
Ya bunlar zengin, biz fakiriz böyle işte.
Bir aldığım şeye bak, incecik bir tane kıyafet aldım. Ona yelek aldım. Buraya da bot aldım yani. Bu da her insanın ihtiyacı, parası yeter yani.
Zeynep ben buldum, benim az önce gittiğimmiş Zeynep. Ana burayı nasıl geçeceğim?
Efendim?
Aa, Zeynep şey ben kapıyı buldum onu diyecektim de bu dikenleri nasıl geçeceğiz?
Efendim?
Ya ayağım kaydı.
Nerede buldun kapıyı?
Ya bir tane şey var ya böyle e, nasıl diyeyim? Tekli kapılardan sanırım sağdakiydi, ilerideki sağdakiydi.
Nere nere göster.
Zeynep ben geri oraya geçip aa. Ya ha Zeynep sen kapıyı bul ya. Ay Allah'ım ya, bir yeri beş altı saat geçemedik. Yani ilk sen geçtin sonra bana gösterdin. Allah razı olsun canım arkadaşım.
Evet ne kadar e, şu dişimi de yani bir şeyler yaptım, ne yaptım Biliyor musun?
Ya bunun üstünden...
Şu senin önerdiğin hocanın malzemelerini aldım. Dişimi çektim. Sonra e, böyle güzel diş taktım.
Hmm, dişini mi hallettin?
Evet. Yani e, en azından kesmedim bıçakla, sökmedim.
Zeynep, diş zaten kesilmez, sökülür canım arkadaşım.
Ama o bıçaklar getirmişti.
Ay hazır mısın?
Hazırım. Sen dişçiden hala korkuyor musun?
Ben nasıl korkayım dişçiden?
Sizin dişlerinizi sökmeye geldim. Neredesiniz?
Ya sesi ta yedinci bölümden geliyor. Bizi korkutmaya çalışıyor.
Bura benim yerim. İstersen açıkta bırakırım, biliyorsun değil mi?
Hiç de bile dedemsi şey. Biz buradan çıkacağız, tamam mı?
Seni geri atarsam görürsün o zaman. Ha ha.
Ay.
Arkadaşının da dişlerini, senin de dişlerini, gözlerini kıracağım.
Oo. Allah'ım, sonunda bitiriyorum, sonunda bitiriyorum Allah'ım, bitirdim.
Asya, dur bakayım lan.
Canım şehrim Brookhaven ya, sonunda kurtulduk o kötü dişçiden.
Evet, evet. Dişlerimi de yaptırdım.